Çoğaltma komutlarıyla devam ediyoruz ya da bunlara desen komutları da diyebilirsiniz. Daha önce taşı komutunun içinde bu işlemleri zaten oluşturmuştuk. Ancak ayrıyeten bir de oluştur bölümünde yine çoğaltma komutlarım bulunuyor. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle şöyle bir dikdörtgen çizeceğim. 20 dedim. Tabla diğer ölçüme geçiş yaptım ve 20 dedim. 20'ye 20'lik bir kare. Geldim şuraya bir tane daire çizeceğim. Bu arada şu gridleri kapatabilirsiniz isterseniz. Geldim şuraya, şu ızgaraya tutun özelliğini bırakırsam şöyle boşlukta gezebiliyorum biliyorsunuz. Ya da şöyle aktif ederseniz de bakın şu dikdörtgenler üzerinde seçim yapabiliyorsunuz. Şuradan geldim. 2 milimetrelik bir daire oluşturdum. Şimdi çek dedim. Şöyle yine 2 milimetre yükselttim. Şu içindeki yüzey dairemi oluşturan yüzey çok önemli değil. Bunu şimdilik gizleyebiliriz. Şöyle dik baktım. Şimdi ilk komutumla başlıyorum. İlk komutum doğrusal desen komutu. Yani bizim bildiğimiz doğrusal çoğaltma komutu. Geldim tıkladım. Öncelikle benden bakın nesne seçmemi istiyor. Geldim nesnem bu dedim. İç yüzeyimi seçiyorum, dikkat edin. İkinci olarak da yön seçmem gerekiyor. Geldim yönümde şu yön dedim. Daha sonra seçeneklerine gelebiliriz. Geldim bakın x sayısı dediği çoğaltma miktarı. Yani ben bundan 10 tane istiyorsam gelirim buraya 10 yazarım. Ve 10 tane çoğaltmış olurum. Şu an mesafe yetmediği için, yani buradaki hatve dediği mesafem, örneğin 1 yaptığım zaman şurayı tekrar 10 yapayım. Şuraya 10 tane sığdıramıyoruz. Gelip şöyle 5'e düşürürsem, şu ölçümü de 5 yapsam yine 5'ini de sığdıramıyorum. Şöyle 4 yapalım. Evet, aradaki mesafeyi 4'e düşürdüğüm zaman 5'i de sığdı. Şimdi gelip onayladığım zaman bunların çoğaltma işlemini tamamlamış olacağım. Yine dikkat edin, eğer gelip şunu büyütüp küçültürsem veya buna bir radius atarsam, hatta ve hatta bunu şöyle bir slota çevirirsem, bakın dikkat edin, diğerleri de bununla birlikte çevrilecektir. Bunu düzeltmek için ne yapıyorduk? Şöyle işçiye geri aldım öncelikle. Buna sağ tıkladım. Dedim ki elemanı desenden çıkart. Şimdi bunu büyütüyorum, küçültüyorum. Diğerleri etkilenmiyorlar. Yine devam edelim. Şöyle bir daha geri aldım. Şu çoğaltma işleminden öncesine kadar geri alıyorum. Şu yüzeyi kapatalım yine. Geldim. Yine doğrusal çoğaltma dedim. Daha doğrusu doğrusal desen dedim. Nesnem bu. Yönüm bu. Ancak ben bir boyutlu değil, iki boyutlu olarak istiyorum. Ve gördüğünüz gibi ikinci boyutum otomatikman şu boyutum olmuş oluyor. Yani ona dik olan Y boyutu. Şimdi geldim. Gördüğünüz gibi X'teki boşluğum, X'teki sayım ve Y'deki sayım.
Geldim dedim ki 5 tane değil 3 tane. Yine Y'de de 2 değil 3 tane olsun. Şu üçüncüler boşluğa çıkıyor. Şu mesafeyi 3 yapsak. Şöyle Y mesafesini değiştirecektik. Bu yine 5 kalabilir. Y mesafesini de 5 yapalım. Ve bu şekilde sığdırdım. Geldim onayladığım zaman gördüğünüz gibi yine çoğaltma işlemi yaptım. Gelip şöyle büyütüp küçültürsem yine tamamı etkileniyor.